Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle zekatın altıncı dersini işleyeceğiz. Ee, bu derste zekat kimlere verilir ve kimlere verilmez ne yapacağız? Anlatacağız. Faslun, bu bir fasıldır. Ve tutfa'u zekatu, zekat verilir. İlel esnafi semaniyeti, sekiz sınıfa verilir. Ellezine, o sekiz sınıf, zekerahumullahu teala fi kitabil aziz. Allahu Teala aziz kitabında ne yapmıştır? Zikretmiştir. Yani açık bir şekilde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de zekatın kimlere verileceğini ne yapmıştır? Söylemiştir. Fi kavlihi Teala, Allah Teala'nın sözünde, yani şu, şu sözünde İnnemez sadakatu lil fukarâi vel mesakini vel amiline aleyha vel muellefeti kulubuhum ve fir rikabi vel gârimine ve fi sebilillah ve fi sebilillahi ve ibni sebil. Sadakallahu azim. İşte Allahu Teala zekatın kimlere verileceği, verileceğini bu ayette ne yapmıştır? E, ifade etmiştir, söylemiştir. İşte bunlar da kaç sınıftır? sekiz sınıftır. Yani bir kişi bu sekiz sınıftan birisi olursa ona ne yapılabilir? Zekat verilebilir. Bu sekiz sınıfın dışında kalanlara ne yapılamaz? Zekat verilemez. İnneme sadakatu, ancak sadakalar, buradaki sadakadan maksat nedir? E, zekattır yani. Lil fukarai, İşte e, zekat kimler içindir? Fakirler içindir. Vel mesakini, miskinler içindir. E, fakir ile miskinin arasında ne yapılır? E, bir ayrım vardır. İmam-ı Şafii'ye göre, yani Şafii mezhebine göre şu şekilde bir ayrım yapılıyor. Fakir nedir? E, ihtiyacının yarısından az ya da hiç geliri yoksa ona fakir denilir. Miskin ise gider, giderlerinin, yani ihtiyacının e, ihtiyacının giderlerinin e, yarısından çok ama giderini de tabii ki de karşıla, e, karşılamıyor. Yani ondan azsa e, ona da ne denilir? Miskin denilir. Yani şöyle bir şöyle ifade edelim. Diyelim ki adamın gideri aylık olarak nedir? E, iki bindir. Eğer o kişi o giderin yarısının yarısından az karşılıyorsa, yani diyelim ki binin aşağısında, bin ya da binin aşağısında eğer neyse e, gel, geliri varsa ona ne denilir? Fakir denilir. Eğer binden çok ama iki binden azsa geliri, ona da ne denilir? Miskin denilir. Tabii ki de bu günümüzde nedir? Daha çoktur. Mesela bir kişi e, o yoksulluk sınırı deniliyor ya. Mesela diyelim ki yoksulluk sınırı adamın giderleri işte okul masrafı olsun, gıdası olsun, kirası olsun, faturası olsun. İşte bunlar mesela diyelim ki on binse örnek olarak, e, eğer o kişinin e, geliri nedir? on binden azsa, yani diyelim ki beş bin ya da aşağısıysa ona fakir denilir. beş bin yukarısı ve on binin altındaysa ona da ne denilir? Miskin denilir. İşte bu her iki sınıfa da ne yapılır? E, zekat verilir.
Vel amiline aleyha, zekat memurları, yani zekatın üzerine çalışanlar. Onlar da kimdir? Zekat memurları. Nasıl günümüzde diyelim ki maliye e, memurları varsa, sağlık, sağlıkta mesela memurlar varsa, e, öğretmen öğretmen varsa, yani farklı farklı e, ne var? Memurlar var. İşte o dönemde de ne vardı? Zekat memurları vardı. O memurlar ne yapıyorlardı? İşte zekatı toplayıp e, sahiplerine mesela ne yapıyordu? Kim ne kadar zekat veriyorsa e, bunları yazıp hesaplayıp ona göre bu sınıflara ne yapıyorlardı? Dağıtıyorlardı. O zekat memurlarına ne yapılır? E, zekat verilir. Günümüzde tabii ki de böyle bir memur kısmı yoktur yani. Vel muallefeti kulubuhum, muallefeti kulubuhum kimdir? İşte yeni Müslüman olanların kalbini İslam'a ısındırmak için ne yapılabilir? Zekat verilebilir. Her ne kadar maddi durumları ne olsa bile, iyi olsa bile. Ve fir rikabi, kölelere de ne yapılır? Verilir. Ama hangi köle? Efendisiyle anlaşma yapan, sözleşme yapan köleye ne yapılır? Zekat verilir. Mesela efendisi kölesine diyor ki bana eğer on bin getirirsen seni ne yapacağım? Özgürleştireceğim diyor. E, o köleye ne yapılır? E, zekat verilir. Ta ki ne yapsın? Özgürlüğüne kavuştursun. Yoksa mutlak köleye ne yapılmaz? Verilmez. Çünkü e, efendisiyle herhangi bir sözleşmesi, anlaşması olmayan köleye ne yapmaz? Zekat verilmez. Yani hangi köleye verilir? Efendisiyle bir sözleşmesi olan hürriyeti için anlaşma yapan köleye ne yapılır? Zekat verilir. Tabii ki de bu da günümüzde bu da yoktur. Vel garimine, borçlulara da ne yapılır? Zekat verilir. Şimdi buradaki borçlar e, aşağıda mesela ne yapıyor? Bu Haddetül, Haddetül Habib'de yani üç kısmı ayırtıyor. Diyor ki mesela diyelim ki bir fitne ortaya çıkmış. E, mesela iki kişi ya da iki kabile ne olacak? E, birbirlerini öldürecek. E, e, aralarına e, sulh yani onları barıştırmak için eğer kendi cebinde e, bir kişi ne yapıyorsa, masraf yapıyorsa, onları barıştırıyorsa, onun maddi durumu her ne kadar iyi olsa bile e, ne yapılır? E, bu, böyle bir e, nedenden ötürü masraf yaptığı için, borç altına girdiğinden ötürü ne yapılır? E, ona zekat ne yapılabilir? Verilebilir. E, ikincisi e, ise halal bir e, şey için, kişi kendisi için olsun, ailesi için olsun fark etmez. Eğer ne yapmışsa halal olan bir şeyi bir şeyi elde etmek için ya da bir şeyi sat, ev olsun, farklı bir şey olsun yani e, almışsa işte halal yoldan mesela kendisi için ya da ailesi için fark etmez. E, bundan ötürü borç altına girmişse ona da ne yapılabilir? Zekat verilir. Ya da umumi bir maslahattan ötürü borç altına girmişse, mesela bir cami yaptırmak, çeşme yapmak, köprü yapmak, yani vesaire, mesela bir yol yapmak, okul yapmak, işte bu nedenlerden ötürü e, genel bir e, maslahat için ne yapılmışsa, borç altına girmişse ona da ne yapılır? Zekat verilir.
Üçüncüsü de şu şekilde ifade ediliyor. Eğer mesela diyelim ki birisine kefil olmuş, e, kefil olduğu kişi e, borcunu ödemiyor. O kefil olduğundan ötürü o borç e, o borcu ödüyorsa ve bundan ötürü fakir oluyorsa e, o ne yapılır? Ona da ne yapılır? E, zekat verilir. Yani kısacası borçlu olanlara ne yapılır? Zekat verilir. Ve fi sebilillahi, Allah yolunda olanlara da ne yapılır? Zekat verilir. Şimdi bu Allah yolunda olanlar kimlerdir? Yani gönüllü olarak e, ne yapan? Allah için e, gönüllü olarak savaşanlar, mücadele edenler, savaşanlara ne yapılır? Zekat verirler. Yani buradaki fisebillah işte cami yapıyor, gidip e, zekatımı oraya vereyim, ya da okul yapılıyor, gidip zekatımı vereyim, köprü yapılıyor, bu değil. Yani fisebillah nedir? Allah yolunda gönüllü olarak savaşan kişilere ne yapılır? Zekat verilir. Mesela e, orduya katılıyor ama gönüllü olarak herhangi bir karşılık, bir maaşı yoksa, gönüllü olarak orduya katılıyorsa, e, savaşıyorsa ona ne yapılır? Zekat verilir. Ve ibn sebili, bir tane e, yolcu. Yani diyelim ki yolcu e, bir memleketten başka bir memlekete gitmiş. Her ne kadar maddi durumu iyi olsa bile gittiği memlekette eğer parası bitmişse, dönecek kadar e, geliri yoksa, yanında e, yoksa, masrafı yoksa, yani parası yoksa ona ne yapılabilir? E, zekat verilir. E, ta ki ne yapabilsin? Kendi memleketine dönebilsin diye. Günümüzde tabii ki de bu aslında ne yapılmış? Kolaylaştırılmış. E, insan nerede olursa olsun ne yapabilir? An, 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 derhal ne yapabilir? E, banka aracıyla, yani teknoloji aracıyla ne yapabilir? E, Para, o parasını ne yapabilir? Alabilir aslında. Yani bir yerden başka bir yere ne yapılır? Para gönderilebilir. Diyelim ki böyle bir imkan yoksa bile e, ne yapılabilir? Memleketine döneceği kadar o yol masrafı olsun, e, e, ihtiyacı ne yapılabilir? Giderle, e, giderilecek kadar e, şey verilebilir. E, zekatta, e, zekat ne yapılabilir? Verilebilir. İşte bu saydığımız sekiz sınıfa ne yapılır? Zekat verilir. Yani işte birincisi neymiş? Fakir, ikincisi miskin, üçüncüsü zekat memurları, dördüncüsü e, yeni Müslüman olup kalbi İslam'a ısındılma, e, ısındılmak amacıyla ne yapılır? Zekat verilir. E, yani dördüncüsü de bu. E, beşincisi e, efendisiyle hürriyeti için e, söyleşen köleye, e, borçlu olanlara, e, Allah yolunda olanlar, yani işte gönüllü olarak Allah yolunda savaşanlar, e, yedi ise nedir? Yani sekiz ise e, yolda kalanlar, yani yolcu.
Ve ila men yucedu minhum. İşte bunlardan bulunanlara ne yapılır? Zekat verilir. Yani diyelim ki eğer hepsi varsa zekat ne yapılır? Hepsine hep e, bu bütün sınıflar e, sınıfları ne yapılır? Verilir. Olmayan, peki olmuyorsa, eğer yoksa mesela günümüzde zekat memurları yok. Köleler mesela yok diyelim. İşte hangisi varsa onlar onlardan ne yapılır? Bu, onlara ne yapılır? Zekat verilir. Yani ve ila men yucadu minhum, bu sekiz sınıftan bulunan, bulunanlara ne yapılır? Zekat verilir. Ve la yaktasiru, ne yapmayacak? Kısaltmayacak. Ala aqalla min thelâthetin min kulli sınfın, her sınıftan üçten ne yapmayacak? Azaltmayacak. Yani bu da nedir? İmam-ı Şafii'ye göre, Şafii mezhebine göre e, hangi sınıf varsa o bulunan sınıflara da e, ne yapılacak? Üçten yani ne yapılmayacak? Azaltmayacak. İşte her sınıfa diyelim ki kaç sınıf eğer mevcutsa o her sınıftan üç kişiye üç kişiye ne yapılır? Verilir. Yani sadece fakirlere değil. İşte fakirden üç kişiye, miskinden üç kişiye, e, diyelim ki borçlulardan üç kişiye, e, Allah yolunda e, gönüllü olarak mücadele edenler, savaşanlardan mesela üç kişiye, yani bu şekilde ne yapılır? Verilir. Yani e, ne deniliyor? Üçten ne yapmayacak? Azaltmayacak. Yani sadece işte bütün zekatımı fakire vereyim, bu yok. İllel amile, o zekat memurları hariç. Çünkü zekat memuru bir, e, bir kişi de olabilir. Yani belki üç kişi yoktur. Yani bir kişi de olabilir. İşte o zekat memuru hariç geri kalan bütün sınıflar hangisi eğer varsa bunlardan e, en az ne yap? Yani en az üçtür. Yani üçün üzerine ne yapmayacak? Kısaltmayacak. Ve hamsetun, beş kişi de la yecuzu, caiz değildir. Def'uha, zekatın ileyhim, zekatın onlara verilmesine değildir, caiz değildir. Yani beş kişi vardır ki zekat onlara ne yapılamaz? Verilemez. El ganiyyü, zengin olan. Yani bir kişi eğer zenginse ne yapılamaz? Zekat verilmez. Bir malın, artı bu zenginlik neyle olsun? Malla olsun. Yani diyelim ki adamın hayvanları var, e, evi var, arsaları var. İşte bu şekilde hayvanını satarak, arazisini satarak geçimini yapıyor. Yani mal olarak e, neyse zenginse ona ne yapılmaz? Zekat verilmez. Ev ya da zengindir ama malı mülkü yok da ne var? Nasıl zengindir? Ev kesbin, ya da kazançla eğer neyse zenginse. Yani günümüzde diyelim ki memur nedir? Diyelim ki evi yok, şu bu yok ama nedir? Geliri kendisine yettiği için e, ona ne yapılmaz? Zekat verilmez. Ya da diyelim ki bir işçi çalışıyor. E, çalış, o çalışmasıyla kendisini ihtiyacını gideriyor ve fazladan e, diyelim ki kalıyor. Diyelim ki gideri e, on bindir, geliri yirmi bindir ve ona da ne yapılmaz? Zekat vermez. Yani malla ya da kazançla e, eğer zenginse fıkhan, yani bu şekilde eğer zenginse ona ne yapılmaz? Zekat verilmez.
Vel abdu köle. Biz dedik ya eğer efe hürriyeti için efendisiyle herhangi bir sözleşmesi yoksa o köleye ne yapılmaz? E, zekat vermez. Ve benu Haşim ve benul Muttalib. Beni Haşim ve Beni Muttalib'de olanlara da ne yapılmaz? Zekat verilmez. Yani şimdi Beni Haşim ve Beni Muttalib'de olanlara ne yapılmaz? Zekat vermez. Şimdi Beni Haşim, Beni Muttalib, buradaki Beni Muttalib Abdülmuttalib değil. Yani Peygamberimizin dedesi değil. Ee, ve Beni Haşim yani Haşim ile Muttalib kimdiler? Bunlar kardeştirler. Haşim Abdülmuttalib'in e, babasıdır. Muttalip de Abdülmuttalib'in neyidir zaten? E, amcasıdır. İşte bu iki e, bu iki kişinin soyundan gelenlere ne yapılmaz? Bunların çocuklarına zekat vermez. Çünkü önceden bunların e, Beytülmal'dan belli bir gelirleri vardı. Ama günümüzde tabii ki de gelirleri yok. Böyle devlet mesela işte bu ailedendir diye bunlara ne yapmıyor? Gelir vermiyor. Eğer maddi durumları iyi değilse, fakirse ne yapılabilir? Zekat tabii ki de verilebilir. Vel kafiru, bir tane kafir olanlara ne yapılmaz? Zekat verilmez. Ve men tezemul muzekkiye nefakatuhu. O zekat veren kişi nafakası kendisine gerekli olan kimseler de ne yapmaz? Zekat veremez. Yani örneğin diyelim ki kişi ne yapamaz? Eşine, çocuğuna, anne babasına ne yapamaz? Zekat veremez. Çünkü bunlara bakmakta nedir? Yükümlüdür. Yükümlü olduğundan ötürü e, zekatından onlara ne yapamaz? Besleyemez, onlara bakamaz. Yani zekatından yani işte çünkü bir cebinden çıkartıp bir cebine ne yapıyor? Koyuyor. Yani ne yapamaz? Zekatla yani bakmakta yükümlü olduğu kişiye e, zekat veremez. Yani diyor ki la yetfe'uha ileyhim, onlara ne yapamaz? Zekat veremez. Bi ismil fukara vel mesakin. Fakir ve miskin ismiyle onlara ne yapamaz? Zekat veremez. Bak bu da dikkat yani önemli olan önemli bir şeydir. Ne diyor? Diyor fakir ve miskin vasfıyla onlara zekat veremez. Ama eğer fakir ve miskin vasfı yoksa, örneğin diyelim ki borç yani borçlanmışsa ya da e, gönüllü olarak ne yapmışsa, e, savaşa gitmişse, yani e, e, ne yapılabilir? Bu vasıfla zekat onlara ne yapılabilir? Bakmakta yükümlü olduğu kişiler e, yani bu bu şekilde eğer borçlanmışsa ya da gönüllü olarak şeye gitmişse, e, Allah yolunda savaşmışsa e, bu vasıflarla ne yapılabilir? Zekat verilebilir. Ama işte maddi durumu iyi değil ya da miskindir. Yani bu fakir ve miskin vasfıyla, ismiyle ne yapamaz? Onlara zekat veremez. Ama borçlanmışsa, diyelim ki e, babası borçlanmış. Adamın da malı mülkü var, zekat verecek. Babası borçlandığı için bu isimle, bu vasıfla ne yapabilir? Verebilir. Yani ama fakirlik ve miskin e, vasfıyla ne yapamaz? Zekat veremez.
Yani zekat demek ki kaç sınıfa verilir? sekiz sınıfa verilir ve Kur'an'da açık bir şekilde ne yapılmış? İfade edilmiş. Bir de zekat nedir? Dedik beş kişiye ne yapılmaz? Verilmez. E, malı ya da kazancıyla zengin olanlar, e, köleye, e, Beni Haşim ve Beni Muttalip'te e, Beni Haşim ve Beni Muttalip'te olanlar, yani bu Haşim ve Muttalip'in çocukları, yani Ehl-i Beyt olanlar yani kısacası. E, kafir olana, bir de bakmakta yükümlü olduğu kişilere ne yapamaz? Zekat veremez. E, dersimizi bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.